Merhaba dostlar, ben Y K S Power. Şimdi size kısaca kendimden ve de bu kanalı açmamdaki sebep ne, ondan bahsedeceğim. Ben isimden de anladığınız gibi bir Y K S hazırlık öğrencisiyim ve bu benim ilk hazırlanışım da değil. Üçüncü mezun yılım. Bu üç sınavda iyi bir derece yaptığım söylenemez. Bu sene de istediğim net aralığında henüz değilim. Çünkü geçen sene eksik olduğum A Y T Fen kısmını tamamlamak amacıyla A Y T Fen'e fokuslandım bir nevi. İyi notlar çıkardım kendimce. Ama bu süre zarfında zaten çok iyi olmayan T Y T kısmını da boşlamış oldum. Özellikle bugünden itibaren bugüne bugün kalmış beş aylık bir süreç. Bugünden itibaren sıkı bir programa giriyorum. Ve bu program süresince olası bir motivasyon eksikliği durumuna karşın bu kanalı açtım. Nasıl mı? Bu kanal bir nevi benim ders günlüğüm olacak. İşte o gün hangi konuyu çalıştım, hangi kaynaktan, hangi konuyla ilgili test çözdüğüme dair bilgileri gün sonunda gelip video çekip bu kanala paylaşacağım. Yani bu şekilde kendimi programı bitirmek, bitirmeye şartlandırmış olacağım. Yani dediğim gibi yüz elli günlük bir süre kalmış ve temelim sıfır değil, temelim iyi ve iyi bir program, sıkı bir çalışmayla iyi bir sıralama yapacağımı düşünüyorum açıkçası. Yani bakalım biz üzerimize düşeni yaptıktan sonra yüz elli gün sonra ne olacak hep beraber görelim. Belki Y K S süreci bitmeden bin aboneyi geçersek eğer beraber geceleri dört beş saatlik bir etüt yayını da yaparız. Yani benden bu kadar. Dediğim gibi her gün bu şekilde bilgilendirme videoları çekeceğim. Benden bu kadar. Hepinize başarılar. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.